Evet sevgili arkadaşlar, geldik yine bir dövüş gününe. Bugün kimler var, kimler var? Bugün Gadzi var, Pavel Şulski var. Pavel Şulski 1.94 boyunda, 104 kilo. Gadzi aynı şekilde Top Dog'ın en iyi ağır siklet iki dövüşçüsü. Rus kökenli Pavel Şulski iyi bir dövüşçü. Bu dövüşte Gadzi'yi de izleyeceğiz. Bu Top Dog programının en iyi dövüşçüleri iki tanesini bugün izleyeceğiz herhalde. Bakalım şimdi biraz ilerletelim. Evet, dövüş başladı. Şimdi iyi bir sol yedi Pavel Şulski, yere düştü. Aslında bu kadar basit sol veya sağ yiyen bir adam değil ama rakip Gadzi olunca işlerin boyutu değişiyor tabii. Şimdi tekrardan tabii saldıracak Gadzi. Evet, Şulski biraz daha temkinli olmaya çalışıyor. Evet, ilk dakikalarda Gadzi'nin güzel, iyi sağ sollarını görüyoruz. Pavel maça tam adapte olamadı şu anda. Sağlı sollu direkt kroşeler yemeye devam ediyor. Çok açık bir dövüş. Bir denge kaybı oldu. Denge kaybı çok önemli değil. Tekrar bir sol yedi. Burnunu oraya doğru yedi. Evet, Pavel Şulski şu anda yani bir buldozere karşılaştığını fark etti sanırım. Evet, Pavel de bu arada çok sağlam çenesi olan bir arkadaş. Yani bu kadar sert yumruklar yiyip daha sonrasında ayağa kalkmak kolay değil. Evet, tekrar bir sağ yedi. Tekrar yerde. Evet, Top Dog dövüşlerimiz devam ediyor. Biz de bahsimizi Gadzi üzerinden yapmıştık. Pavel'i daha sonra izleteceğim. Daha 10 numara dövüşleri var. Güzel dövüşleri var. Bakacaksınız ona. Evet, Gadzi üzerinden bir betimizi yaptık. Yasal olarak. Rusya'daki arkadaşlarımızı arayarak oradan bahislerimizi yapıyoruz. Sevdiğimiz sporculara. Sonuç olarak bu işten ekmek kazanan insanlar da var. Evet, güzel. Evet, yakın zamanlarda biraz daha şöyle palazlanalım, arkadaş olalım, sohbet muhabbet. Sizi Rusya'ya götüreceğim arkadaşlar. Dövüşleri izleyeceğiz. Evet, ilk round bitti. Gadzi 2-3 tane muhteşem yumrukla harika darbeler vurdu. Yalnız tam göz altına doğru sağlam bir yumruk yemiş. Pavel iyi bir çene. Adamda bu böyle eşeğin hani derisi olur ya, öyle bir deri var. Adama ne kadar vurursan vur adamda herhangi bir yırtılma olmuyor.
Aynı şey Gadzhi için de geçerli ama Gadzhi'yi ben biraz böyle dövüş olarak, dövüş stili olarak değil de hız olarak Mike Tyson tipine benzetiyorum. Mike Tyson'da da çünkü ilk dakikalarda bir çok yüksek bir baskı, mobbing uyguluyordu. Daha sonradan eğer ki maçı 2-3 round kopartırsanız Mike Tyson'ı zorlamaya başlarsınız abi. Ağır çekimde izletiyor şimdi sağlı sollu yumrukları. Gayet iyi. Dikkat ederseniz arkadaşlar 1, 2, 3 hiç bırakmıyor. Biz burada öğrencilerimize de anlattığımız şeyler hep bu. Kavga edin, kavgaya yapın veya işte kavgaya girin değil. Eğer ki kavga pozisyonu olduysa rakibi bırakmayacaksınız arkadaşlar. Yok ben vurdum bir tane buruna yedi, çok iyi. Demin o kaçırdığımız noktadaki şey buruna yumrukmuş. Gayet de iyi bir yumruk. Dikkat ederseniz yumruk şu şekilde ve yani şu elinin şuralarıyla da vuruyorlar. Şimdi eldiven olmadığı zaman işin boyutu değişiyor arkadaşlar. Yumruk atmak zaten dövüşte çok tehlikeli bir durum. Fakat bu tehlikeli durumu avantaja çevirmek istiyorsanız dirsek kullanacaksınız. Dirsek sokaktaki en büyük avantajlardan biridir. Evet, biraz ileri alıyorum. İkinci rounda geçelim artık. İkinci roundda bakalım bizi ne bekliyor. Gadzhi ilk iki roundda fena değil diye düşünüyorum. Fena olmayacağını düşünüyorum. Ama üçüncü rounda kadar giderse bahisimiz yatabilir arkadaşlar. Evet, şimdi bakıyoruz. Evet, şimdi selamlaştılar. Tekrardan Pavel Şulski bir pozisyon aldı. Pavel artık bir nebze de olsa Gadzhi'yi çözmüş durumda. Ona karşı vuruşlarını değiştirdi. Gadzhi nefesi şöyle, bu dövüşte Gadzhi'nin tek eksi yanına bakabiliriz. Çok güzel dövüşüyor, vuruyor. Ama nefes olarak kesinlikle biraz daha yükseltmesi gerekiyor kondisyonunu. Kolay değil. 2 round, 3 round, ikişer dakikadan dövüşüyorsunuz. Öyle 2 dakika dövüşürüm ben hallederim falan demek kolay değil. Ringe çıktığın zaman adrenalin, onun dışında vücudun bütün salgıladığı hormonlar sizi ekstra bir heyecana sokar. Bu da vücutta yorgunluk yapar. Yüksek adrenalin de yorgunluğa sebep olabilir. Evet. Şimdi tabii ki de yumruklar biraz daha hafifledi. Son bir dakikaya girdik. Gadzhi'nin bu Top Dog'da izleteceğim dövüşlerde 75 kilo artı 75 kilo, işte 80 kilo, 85 kilo dövüşçüleri kesinlikle kaçırmayın. Ya inanılmaz dövüşüyorlar abi. Yani çok sıkı herifler, takır takır. Yani bir tane yağ bulamazsın. Evet, devam ediyor dövüşüne. Son 58 saniye. Gadzhi'nin şöyle ufaktan bir omuz üstünden vuruşları var. O omuz üstünden vuruşlarını biz dövüşte çok aslında yani karşı taraf eğer ki pozisyonunu yakalarsa size bir kroşe, aparkatla burnunuza, çenenize vurur. Selametli. Amel defterini kapatır abi. Çok öyle zıplayıp hoplayıp kafayı indirmeyeceksin. Evet, Gadzhi'nin pili bitti. Bahsimiz yatıyor mu acaba?
Evet, siz kim kazanır diyorsunuz arkadaşlar. Bunun bir rövanşı daha var. Bunu da izleteceğim sizlere. Gadzi ile Pavel Şulski'nin diğer dövüşlerini de izleteceğim. Eğer ki bizi izleyen varsa, sesimizi duyan varsa, izleyen 3-4 arkadaş var, 5 arkadaş var. <laughs> Onlara da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yorum da yapabilirsiniz. İstediğiniz dövüş varsa onları da şey yapabiliriz. Şaka bir yana şeyimiz yok. Bir takipçi sıkıntımız yok. 8-10 kişi de burada olsak bu programı yapacağız. Bir şekilde insanlara dövüşün kötü bir spor olmadığını anlatacağız. İkinci round bitiyor. İkinci round bittikten sonra Gadzi'nin iyice burun falan göz şişmeye başladı. Gözünün altında bir açılma var. Dediğim gibi Pavel Şulski'nin suratı keçe gibi arkadaşlar. Ve gram adamın suratında açılma yok. Tam bir Rus dozeri yani, öyle diyebilirim. Adam bayağı iyi yani. Şimdi bu kanalda izleyeceğimiz dövüşlerde biraz vahşi gelebilir. Biz vahşi adamlar değiliz. Bizim sadece yaptığımız spor bu. Kan akabilir. Kan her yerde akıyor.
Olacak mı? Bu kan akmadan son bulmayacak. Çünkü bizim kanımız aktı.
Ortalama Türkiye'de zaten savunma sporlarının kıymeti son zamanlarda bayağı bir anlaşıldı. Biz de bunu destekler bir biçimde dövüş sporlarını daha fazla sevdireceğiz. Geçen Gökhan Saki'nin de galibiyetini tekrardan buradan kutluyorum. Harika bir dövüştü. Adamın bacağına kana oturtturdu. Dövüş budur abi. Bir yere odaklanacaksın, oraya çalışacaksın. Evet, birazcık şimdi tabii şaşırtmalarını da yapacaksın. Yani bunlar hakkında konuşmak biraz daha derin mevzular bunlar. Evet, şimdi köşelerde antrenörler, arkadaşlar bir şekilde bu yeraltı dövüşü değil yani underground dövüş gözükebilir. Ama bunların hepsi profesyonel dövüşçü, iyi sporcular. Öyle gelip de adam yoldan geçerken dur ben bir dövüşeyim falan demiyor. Bu kot giymelerinin vesaire işte bu konseptin bir amacı var. Bunu yapan çocukların kendi de dövüşüyordu burada. Ben birçok dövüşünü izlettim. Hatta şu an Sunan Panda bayağı bir dövüşünü izledim ben yani. Emekli oldu diyebilirim yani. Evet, üçüncü ve son round başladı. Gadzi artık iyice yorgunluk belirtileri iyi, iyi sol sağ çıkardı ama gelseydi bir tanesi bu sefer keçe çeneli Pavel Şulski acaba ayakta kalabilir miydi? Sizin genelde kullandığınız yumruklar hangisi? Mesela sokakta eğer kavga esnasında kullanıyorsanız veya dirsek mi kullanıyorsunuz? Buradan dövüşçü arkadaşlara sesleniyorum. Dövüş sporlarını yükseltmek için gelin kanalda sohbet muhabbet edelim. Birbirimize bilgilerimizi yansıtalım.
Evet, güzel. Sol kroşeler geliyor. Şimdi maç tabii biraz standarda bağladı. Ya ben şeyi çok merak ediyorum. Ya Türkiye'de böyle bahisli bir şeyler olsa acaba durumlar nereye gider? Bunu da çok dile getiriyoruz. Bakalım belki biraz daha organizatör kıvamında takılan dövüşçü arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz bu işle alakalı olarak belki bir şeyler yaparlar. Eldivensiz dövüşler bayağı bir Türkiye'de aslında yapılmaya başlandı. Bir ara Bilgehan Demir de sundu aslında. Biraz vasat dövüşlerdi. Şöyle güzel bir timler yakalasak var ya, 10 numara dövüşler çıkartırız ya. Vallahi harika olur yani. Evet, dövüş iyice biraz böyle son 25 saniyede. Gadzi de tabii bayağı bir yoruldu artık. Yani bu dövüşün kuvvet muhtemel bahsini Gadzi alır. Çok iyi 3-4 tane sağ vurdu. İyice artık yani yine bağladılar bir rakı içtim, şarap içtim he. Düşmeler, müşmeler. Yani Türkiye'de de bu şekilde aslında bir şeyler yapılabilir. Biz de kendi öğrencilerimizden bu kadar belki şiddetli olmayabilir. Kendi milli takımımızdan, kendi cimlerimizden bu şekilde şeyler çalıştırabiliriz. Öğrenciler çalıştırıp çeşitli onların bu spora gönül verenlerin para kazanmasını da sağlayabiliriz aslında. Futbolda bahis varsa dövüş sporlarında neden olmasın yani. Şike olur mu acaba? Bunlarla ilgili olarak konuşabiliriz, yazışabiliriz. Evet, dövüş bitti. Güzel dövüştü. Ben size burada Gadzi ile Pavel Şuski'yi anlatmaya çalıştım. Şimdi bu arkadaşların ilerleyen zamanlarda dövüşlerini izleyeceğiz. 10 numara çocuklar. İyi dövüşüyorlar. Vücut yapıları iyi. Keyifli. Biraz kan var. Arkadaşlar kan kaldırmıyorsa izlemeyeceksiniz. Hakem 10 numara. Hakemi çok severim. Hakemi ben Strelka'dan da çok takip ettiğim. Hatta kilo vermiş kendisi. Fitleşmiş biraz daha. Evet, arkadaşları Pavel Şuski'yi kutluyor. Pavel Şuski Kafkas kökenli olabilir arkadaşlar. Rusya yazıyor ama Kafkas kalpağı takıyor. Yani bizde az çok kökenimiz Çerkez ve Kafkas olduğu için, Kafkasya'dan geldiğimiz için yani. Taktığı kalpağın az çok Çerkez kalpağı olduğunu anlayabiliyoruz. Olmaya da bilir ama bilmiyorum tabii. Sallıyorum şu anda yani. Güzel sollar sağlar gayet iyi. Yavaş çekimi de biraz izleyelim. Sıkılmadıysanız devam edin arkadaşlar. Sonlara doğru biraz daha bakalım şöyle. Evet, bu dövüşte kazanan Gadzi arkadaşlar. Güzel de bir dövüş oldu. Kaliteli bir dövüş. Bu Top Dog'da, Punchdown'da ben izlediğim dövüşlerin hepsi kaliteli. Hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım böyle. Elimizden geldiğince. Sizin de sormak istediğiniz bir şey olursa buralardayız. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Dinç Gökay kanalından herkese selamlar.